İyi akşamlar sevgili kümesistan dostları. Porselen ligorinlerimiz büyüdüler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yemlerini yiyorlar. Maşallah. Bunları ben Harikalar Diyarı Turgut Bey'den aldım bu yumurtaları. Maşallah şu anda kümeste diğer tavuklarla beraber yaşıyorlar arkadaşlar. Bunlar ligorin arkadaşlar. Yumurtacı. Şunlar benim kendi tavuğumun yavruları. Bu renkli porselenler belli zaten. Porselenler. Şöyle şunlar porselen arkadaşlar. Gelelim bu tarafa. Burada da arkadaşlar beçlerimiz var, tavuklarımız var. Akşam oldu, beçler coştu arkadaşlar. Uçma saatleri bunların bu saatler. Biraz böyle uçarlar. Kafalarına göre takılıyorlar arkadaşlar. Bakın inin aşağıya, inin aşağıya. Heh. Laf da dinliyorlar ha. Aşağı inin dediğim zaman inerler. Şöyle yakın plan girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beçlerimiz burada. Gördüğünüz bres horozumuz arkadaşlar. Akşam oldukları zaman bunlar kendilerine tünek arıyorlar arkadaşlar. Böyle saçmalıyorlar bazen akşamları. Bunlar da kendi kırma tavuklarımız, köylü diye tabir ettiğimiz bunların civcivler arkadaşlar. Şöyle bakarsak gayet uyum içinde yaşıyorlar arkadaşlar. Şöyle size hindi palazlarımı da göstereyim. Sabah gösterdim, akşam da göstereyim arkadaşlar. Hindi palazlarımız gördüğünüz gibi buradalar. Şöyle bir zoom yapalım. Evet arkadaşlar, hindi palazlarımız burada. Bresselerimiz burada.
Şöyle çıkalım arkadaşlar. Şöyle şeye doğru devam edelim. Havuzumuza doğru geçelim. Ördeklerimize bakalım. Ördeklerimiz burada arkadaşlar. Şelalemiz akıyor. Evet. Şöyle biraz zoom yapalım. Ördeklere bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kimisi yatıyor, kimisi korkuyor. Bunlar yine coştular bakın beçlerde. Çatıda. Böyle arada. Neyse. Ördekler havuza girmek istiyor arkadaşlar ama ben birkaç gün daha havuzu yüksek seviye doldurmayacağım. Çünkü ilaçlı su var içinde. Balıklardaki mantarın iyileşmesi lazım arkadaşlar. Balığımızı görüyorsunuz. İşte şu sırtında hafiften mantar var. Balıklar oynadı. Akşam oldu arkadaşlar. Akşam olduğu zaman balıklar harekete geçiyor arkadaşlar. Büyük bir ihtimal hepsi burada arkadaşlar. Şurada. Balıkların hepsi burada. Şu alandalar. Bakın bir tanesi burada. Bir tanesi şöyle duruyor. Bakın bir tanesi harekete geçti. İlerliyor. Evet, balıklar da böyle arkadaşlar. Ördeklerimiz böyle. Akşam oldu. Bunların yemleri verilecek arkadaşlar.
Şöyle bir de şelalemizi çekelim arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim size. Gördüğünüz gibi taşın altından çıkıyor suyumuz. Şöyle havuzumuza dökülüyor. Gayet güzel, insanı ferahlatan görüntüler arkadaşlar. Bu arada ay doğmaya başladı arkadaşlar. Şöyle size onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi ay doğuyor arkadaşlar. Akşam ezanı okunuyor. Şöyle güzel bir manzarayla şöyle gelelim. Ve böyle bir ambiyansımız var. Balıklarımız orada, ördeklerimiz burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hayvanlarımız burada. Evet. Ezan da okundu. Aziz Allah diyelim. Evet. Bunlar da beçlerimiz arkadaşlar. Akşam oldu. Hepsi yerlerine geçiyorlar arkadaşlar artık. Evet. Canlı yayınımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Seste bir görüntüde sıkıntı varsa bana bildirebilirsiniz. Aleyküm selam kanatlı hayvanlar. Hoş geldin. Arkadaşlar kümeslerimizin ışıkları yaktı. Akşam oldu.
Gördüğünüz gibi hayvanlarımız gayet sağlıklı. Bu da saldırayımız arkadaşlar. Tavşanımız Saldıray. Bu da yerde tahta, yem artı, ot ne bulursa yer arkadaşlar. Bir nevi elektrik süpürgesi. Sevimli bir elektrik süpürgesi. Bahçeyi temizliyor. Gel. He, elektrik süpürgesi dedik, kızdı. Sen bana elektrik süpürgesi diyemezsin dedi, kaçtı. Saldıray oğlum. Niye kaçtın? He? Gel lan. Geçsene oğlum buraya bir. Allah Allah. Gel Saldıray bakayım, gel. Gel oğlum. Gel, sen akıllıydın, niye böyle delirdin sonradan sonraya? Gel bakayım. Gel oğlum, akıllı oğlum, gel bakayım. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak bak, Pamuğu çağırın. Pamuk gel oğlum. Pamuk. Pamuk gel. Pis, pis, pis. Pamuk. Pamuk gel. Sen gelmezsen Pamuk gelir. Pamuk neredesin oğlum? Aha, Pamuk burada. Pamuk. Saldıray gelmezse Pamuk gelir. Ne yapıyorsun? Evet, biraz hayvan sevelim arkadaşlar. <laughs> Pamuk ne yapıyorsun oğlum? Bu erkek. Normalde erkekler yabani olur da bizimki cana yakın. Pamuk. Pamuk. Şimdi bunu gel desem direkt kucağıma atlar yani, o derece gelir. Gel oğlum. Gel. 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 Gel gel kucağıma gel. Maşallah. Bir de Saldıraya gidelim bakalım. Pamuğu sevdik. Saldıray kıskandı mı? Yoksa kaçtı mı? Pamuk, Saldırayla oyna bakayım hadi. <laughs> Bakın arkadaşlar. İkisi de erkek. İkisi de erkek. Saldıray da erkek. Pamuk da erkek. Gel Saldıray. Tavşanlar biraz tırsar.
Gel. Gel oğlum. Gel bakayım. Gel akıllı oğlum gel. Lan sen böyle normalde kaçmazdın ya, sen ne oldu bugün? Hı, tosun şuna bakın ya, kuzu gibi. <laughs> Gel lan. Kendini sevdirir akıllı oğlum benim bu, akıllı oğlum. Akıllı oğlum. Gel benim akıllı oğlum. Maşallah maşallah, şuna fosur fosur. <laughs> Arkadaşlar tavşanlar gıdığının altını sevdirmez ama ben severim. Severim değil mi lan burayı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar hayvanımız kaçmıyor. Niye? Benden zarar gelmeyeceğini biliyor. Bak akıllı olun, akıllı. <laughs> Oynuyorlar arkadaşlar, dövüşmüyorlar. <laughs> Pamuk. Pamuk çok seviyor oynamayı. Pamuk saldırayla oynuyor mu? Bir şey yapmıyor. Gözüne pençe atma. Gözüne pençe atma. Akıllı ol. Bak. Kavga etmiyorlar, oynuyorlar arkadaşlar. Pamuk biraz şeylerle de, civcivlerle de oynamayı seviyor. Saldırayla da oynamayı sever. Saldıray daha kızarsa ıstırır pamuğu. <laughs> Seslenmiyor Saldıray. Dur oğlum dur. Tamam tamam Pamuk. Tamam. Akıllı ol oğlum. Tamam. Tamam dedim değil mi? Gel. Gel. Bak ıstırırsa Saldıray görürsün bunu ha. Bak vallahi ıstıracak ha. <laughs> Dur. Gel Saldıray gel. Gel oğlum gel. Gel Saldıray gel. Sana bu ne yapıyor bu hıyar Pamuk? Gel bakayım. Gel bakayım. Oo. Pamuk. Bak kızarım sana. Bak kızarım sana. Aleyküm selam. Pamuk. Dur. Dur akıllı oğlum. Oğlum tosunum benim. Tosun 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 tosun. Tosunum benim tosunum. Seninle oynuyor mu Pamuk? Seninle oynuyor mu tosun? He? Arkadaşlar görüyorsunuz, istese kaçar yani. Ben bunu bağlamıyorum etmiyorum. Bu serbest dolanıyor burada. Bahçenin elektrikli süpürgesi. <laughs> Ne var yerdeki çör çöp ne bulursa yer arkadaşlar. Gübür olmaz. Gel. Sana ben yeşillik vereyim. Dur şu yınları ye al. Gerçi kendi bulur yer. Karnı da doymuş maşallah. Maşallah maşallah.
Maşallah. Pamuk. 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 Pamuk sana kızacağım bak artık. He, bak kızacağım sana, kızacağım. Kızacağım, tamam, seni de seviyorum, onu da seviyorum, hadi. Dövüşmeyin. Sen dövüşmüyorsun gerçi de. Hırçın oynuyorsun. Gel bakalım. Gel Pamuk. Hadi içeri gel. Gel Pamuk. Gel oğlum. Gel oynama, tamam yeter. Yeter Pamuk. Şşş, Pamuk. Pamuk yeter dedim değil mi? Gel Pamuk. Şşş, Pamuk. Gel oğlum. Gel. İçeri gel. Gel pis, pis, Pamuk gel. Gel. Gir dışarı. Geç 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 geç. Geç yuvana, gel buraya. Evet. Aynı renkler. Geç. Pamuk geç. Geç içeri. Şimdi Pamuk da fare isteyecek. Dün 2 tane yakaladı fare. Geç hadi. Geçmiyor mu? O zaman gir şurada fare yakala. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel Pamuk. Pis, pis. Gel. Gel oğlum. Bir kümesleri kontrol et bakayım. Hadi git. Hadi bir kümesleri kontrol et. Hadi bakalım. Hadi akıllı oğlum. Gel. Pamuk gel. Pis, pis, pis. Pamuk gel. Gel oğlum. Gel. Gel Pamuk. Pis, pis. Gel. Arkadaşlar. Şurayı açayım da girsin. Gel oğlum. Hadi akşam oldu, siz de geçin yuvanıza. Gel Pamuk. Pis, pis. Gel. Gel, bunun burada yeri var, fare yeri. Hemen oraya girer yakalar fareyi. Varsa orada. Gel bakayım. Gel bakalım bir fare yakalayalım canlı yayında hadi. Gel. Pis, pis. Gel bakayım Pamuk. Gel. Bu bacaksızları buraya aldım bakın arkadaşlar. Gel. Evet, fare arıyor şimdi Pamuk arkadaşlar. Geç bakayım. Tamam sus lan. Seni mi dinleyeceğim ben? Gel. Pamuk. Pis, pis, pis. Pamuk. Pamuk gel. Gel oğlum gel. Bak bakayım buraya, fare oluyor burada bak. Bak. Bak bakayım. Bakın arkadaşlar. Şu an fare arıyor. Hadi oğlum yakala fareyi. Bir tane var orada hadi.
Kontrol ediyor. Bacaksız burada, bacaksız. Bunların üçünü de buraya ayırdım. Horozları. Orada bir şey koku aldı arkadaşlar. Hadi oğlum. Arıyor. Hadi oğlum Pamuk. Hadi. Orada var bir şey. Orada bir şey var. Sabah öğlenleyin babam gördü burada fare. O yakalar. Arkadaşlar Pamuk bir mekanı kolaçan ediyor. Dövüşmeyin. Tamam. Sakin olun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hayvanlarımız mısır yiyor. Yumurta yemi kullanmıyorum tavuklar için. <laughs> Gel bakayım. <laughs> Ne yapıyorsun? Pamuk biraz hırçın bu aralar. Arkadaşlar. Aleyküm selam Galip, gördüm mesajını. Bak senin kuzular burada Galip. Seç beğen al. <laughs> Tamam Galip. Hadi Pamuk oğlum sen de yakala biraz, fare yakala. Şimdi Galip'e de bir gösterelim. Bak Galip, görüyor musun? Palm erkeği. Bu palm erkek. Bacaklı, gayet bacaklı. 6 aylık. Maşallah maşallah. Neredeyse babalarından uzunlar bak. Şurada nerede? Dişi dolu. Bakalım. Dişi mi istiyorsun bak. Sana gurk yatacak. Bak bunların hepsi dişi. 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 Erkek. Dişi.
Al dişi. Dişi. Bunlar erkekten ağır bu dişiler. Tüyleri gürkten kalktılar. Tüylerine bakmazsan erkekten gönüllüler. Erkekten iriler bunlar. Bunlar hakiki benim damızlıklarım. Vallahi hacı. Şöyle geçelim. Arkadaşlar. Yumurta diyorsunuz da. Bakalım yumurtlamışlar mı? Şöyle. Buraya bir tanesi yumurtluyordu. Ha, yumurtlamış orada bak. Yumurtlamış mı? Bakalım arkadaşlar. Buraya bir tanesi geliyor. Aha da buraya yumurtlamış bakın. Gördünüz mü? Hindi. Hindi yumurtası. Size canlı yayında. <laughs> Bakalım. Al bir tane de buraya yumurtlamış. 2. Hindi yumurtası arkadaşlar. Bunları böyle salak saçma yerlere yumurtluyorlar arkadaşlar. Buradaki tavşanımız da var arkadaşlar. Geceleyin görünüyor mu? Şunlar renkli, belki bunlar görünür. Beyazlar bunlar. Her tarafın ışığı var arkadaşlar. Hatta şurada güvenlik kameram var. Bunun da ışığını yakarım. Burayı aydınlatır istesem. Evet arkadaşlar, bugünlük canlı yayınımız, akşam canlı yayınımız bu kadar. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Mutlu kalın arkadaşlar. Hayvan sevgisiyle kalın. Hoşça kalın. Hepinize selamlar.